Bir sorun mu var?
Evet. Ama tek sorun bu kart değil gibi.
Bu kötü şans kartı mı?
Evet. Kızlar çok istediniz diye bakıyorum ama alma verme dengesi var. Biliyorsunuz değil mi?
Kedilere mama veririm. Olur bence.
Ama bu çok ciddi bir şey. O kadar ciddi ki. Bakalım görelim. İlk kartımız kötü olan. Yalan kartı. Sarışın bir kadın var. Hayal. O kadar kapalı ki kartlar hiçbir şey vermiyor.
Ne yalan söylüyor acaba?
Bilemiyorum. Ama öyle büyük bir yalan var ki herkesi parmağında oynatıyormuş gibi.
Beni kimse kandıramaz.
Ben asla bana uymayan biriyle olmam.
Kendi hayatımı ancak ben yönetirim. Kimse hayatıma karışamaz. Sadece bu fal. Bir fal. O yüzden çok ciddiye almayın.
Bence de.
Evet.
Sence ne yalan söylüyor?
Bilmiyorum ama tekrar söylüyorum. Beni kimse kandıramaz.
Ona güveniyor musun?
Bilmiyorum.
Hislerimin kuvvetli olduğunu biliyorsunuz kızlar. Ama bu kartlar size ne verirse o kadar alır. Kim arıyor?
Mete. Sıkıldım artık, zaten konuşmak istemiyorum.
Hala hala neden arıyor ki?
Hala sürekli her gün arıyor, bilmiyorum, konuşmak istiyor.
Neden engellemedin?
Artık engelleyeceğim zaten bugünden sonra. Sıkıldım artık. İstemiyorum.
Sana söylemiştim.
Bugün bitti artık. Konuşmayacağım bundan sonra.
Yiğit'e dikkat et.
Fazlasıyla dikkat edeceğim artık.
Ela'nınki gibi çıkacak. Hissediyorum. Ama çok da ciddiye almayın.
Ben kimse için değişmem ki. Kaç senelik Ela. Hem de bir erkek için mahvolacağım öyle mi? Asla. Halil'in saf aşk kadın hallerini de anlamadım. Al işte. Güneş zaten profesyonel bir falcı değil ki. Alo. Alo. Kimsiniz? Alo.
Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.